Rüyada tohum ekmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada tohum ekmek, genellikle bereket ve yeni başlangıçlar olarak yorumlanır. Bu rüya, rüya sahibinin emek verdiği işlerin ileride kendisine güzel sonuçlar ve hayırlı kazançlar getireceğine delalet eder. Tohum ekmek, ayrıca geleceğe yönelik atılan sağlam adımları ve bu adımların meyvelerini ileride toplama niyetini simgeler. Aynı zamanda, aile içinde huzur, uyum ve dayanışmayı temsil eder. Kişinin çevresiyle uyumlu ilişkiler kuracağı, işlerinde başarı elde edeceği ve emeklerinin karşılığını alacağı anlamına gelir. Rüyada ekilen tohumların türüne göre farklı yorumlar yapılır. Ekilen tohumların türü, rüyanın anlamını zenginleştirir ve detaylandırır. Birinci buğday tohumu, helal kazanç, bereket ve maddi rahatlık anlamına gelir. Kişinin iş hayatında başarılı olacağına, gelecekte emeklerinin karşılığını alacağına delalet eder. İkinci çiçek tohumu, mutluluk, huzur ve manevi gelişim simgesidir. Kişinin içsel dinginliğe kavuşacağı, sevdiği kişilerle huzurlu bir hayat süreceği anlamına gelir. Üçüncü meyve ağacı tohumu, uzun vadeli hedefler ve kalıcı başarı anlamına gelir. Kişi, sabır ve emekle önemli başarılara imza atacak ve çevresine kalıcı faydalar sağlayacaktır. Dördüncü sebze tohumu, sağlık, düzenli yaşam ve huzurlu bir dönemi simgeler. Kişinin sağlıklı bir hayat tarzına adım atacağı ve yaşamındaki dengesizlikleri düzelteceği anlamına gelir. Beşinci ot tohumu, küçük ama kararlı kazançlar, sabırla elde edilen başarılar anlamına gelir. Kişinin uzun vadede küçük adımlarla büyük başarılara ulaşacağını işaret eder. Altıncı yemeklik baharat tohumu, yenilikçi düşünceler ve yaratıcılık ile ilgili bir rüya. Kişinin yaşamına yeni ve yaratıcı fikirler ekleyeceğine, günlük yaşantısına farklılık getireceğine delalet eder. Yedinci fidansız ağaç tohumu, sabırlı ve kararlı bir sürecin ardından daha büyük başarılar elde edileceğini gösterir. Bu rüya, kişi için uzun vadede büyük meyveler verecek olan adımların başlangıcını simgeler. Sekizinci tuzlu suya dayanıklı bitki tohumu, zorluklarla baş etme ve hayatta engelleri aşma yeteneğini simgeler. Kişinin zorlu dönemlerden geçmesine rağmen başarıyı elde edeceğine işaret eder. Dokuzuncu tropikal meyve tohumu, yüksek beklentiler, özgürlük ve başarı arayışı anlamına gelir. Rüya sahibi, hayal ettiği büyük başarıları elde etmek için büyük adımlar atacak ve yaşamını farklı bir düzeye taşıyacaktır. Onuncu zeytin tohumu, barış, huzur ve sağlıklı ilişkiler anlamına gelir. Rüya sahibinin çevresiyle uyumlu ve huzurlu bir yaşam süreceğine, hem maddi hem manevi olarak zenginleşeceğine işaret eder. Her bir tohum, kişisel gelişim, başarı ve yaşamda yapılacak yeni başlangıçlarla ilgilidir.
Rüyanın tamamı, kişinin hayatındaki çeşitli alanlarda önemli değişimler ve gelişimler yaşanacağını gösterir. Rüyada sebze fidesi görmek, kişinin hayatında bereketli ve kısmetli bir dönemin başlayacağını işaret eder. Fide, başlangıçların simgesi olduğu için, bu rüya genellikle iş hayatında, ailede ya da kişisel gelişimde yeni başlangıçların yapılacağını ve bunların olumlu sonuçlar doğuracağını gösterir. Sebze fideleri, daha fazla kazanç ve bolluk anlamına gelir. Bu rüya, kişinin sabırla ve doğru adımlarla girdiği işlerin başarıyla sonuçlanacağına, finansal olarak rahatlayacağına ve çevresindeki insanlarla huzurlu bir ortamda olacağına delalet eder. Ayrıca, sebze fidesi görmek, bir yandan da kişinin hayatındaki taze başlangıçları, yenilikleri ve gelişimleri simgeler. Yapılacak olan işler hem maddi hem de manevi açıdan kişiye mutluluk ve huzur getirecektir. Bu rüya, aynı zamanda kişinin gelecekteki başarıları için umut verici bir işarettir. Rüyada fidan görmek, genellikle hayatınızda önemli ve olumlu değişikliklerin olacağına, yeni başlangıçların yakın olduğunu işaret eder. Bu rüya, aile hayatında güzel gelişmelerin yaşanacağına ve kişinin hayatında dönüm noktası sayılacak kararlar alacağına delalet eder. Özellikle, çocuk sahibi olma düşüncesi, aile içindeki bağları güçlendirecek ve hayatınıza mutluluk getirecek önemli bir karar olarak yorumlanabilir. Fidan, aynı zamanda yeni umutları, büyüme ve gelişme süreçlerini simgeler. Bu nedenle rüya sahibinin, önündeki dönemde büyüme, gelişme ve iyileşme yolunda önemli adımlar atacağına, hayırlı haberler alacağına ve bu süreçte birçok güzel değişiklik yaşayacağına da yorulur. Rüyada fidan dikmek, genellikle geleceğe dair olumlu beklentilerin simgesidir. Bu rüya, evlat açısından şanslı bir döneme girildiğine, aile içinde sevgi ve saygının arttığını işaret eder. Aynı zamanda, kişinin hem iş hem de özel yaşamında başarılı olacağına, herkes tarafından sevilen biri olacağına ve kısmetin sürekli açık olacağına yorulur. Fidan dikmek, aynı zamanda gelecekteki büyüme ve gelişim süreçlerini simgeler. Bu rüya, kişinin iş hayatında yüksek mevkilerde yer alacağına, terfi alacağına veya kariyerinde önemli bir adım atacağına da delalet eder. Kısacası, bu rüya kişinin hem manevi hem de maddi anlamda kazançlı ve mutlu bir döneme gireceğinin habercisidir. Rüyada ağaç görmek, genellikle hayatın olumlu bir yönde değişeceğine, kişinin içinde bulunduğu zorlukların sona ereceğine ve yeni bir döneme adım atacağını işaret eder. Ağaç, büyüme, gelişim ve köklenme sembolüdür. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında yeni başlangıçların, güzelliklerin ve bolluğun habercisi olabilir. Aynı zamanda kişinin sabrının ve azminin karşılığını alacağı bir dönemi de simgeler. Rüyada ağaç görmek, aynı zamanda aile içindeki huzurun, sağlığın ve mutluluğun da artacağına, kişiye yaşam enerjisi verecek yeni fırsatların doğacağına yorumlanır. Kişinin iş veya özel hayatında uzun süreli başarılar ve istikrar sağlanacağına delalet eder. Rüyada ağaç diktiğini görmek, kişinin ailesiyle ilgili güzel ve hayırlı gelişmelerin yaşanacağını işaret eder.
Bu rüya, kişinin ailesiyle daha sıkı bağlar kuracağı, birlikte mutlu günler geçireceği ve olumlu haberler alacağı bir dönemi simgeler. Ayrıca, kişinin hayatında köklü ve sağlam değişiklikler yapacağı, uzun vadede kendisine ve ailesine fayda sağlayacak yeni başlangıçlar yapacağına yorulur. Ağaç dikmek, aynı zamanda geleceğe yönelik sağlam adımlar atmak ve bu adımların meyvelerini zamanla almak anlamına gelir. Rüya sahibinin hayatında güzel bir büyüme ve gelişim süreci başlayacak, aile içinde huzur ve mutluluk artacak demektir. Rüyada ağaç kesmek, olumsuz bir anlam taşır ve çeşitli yorumlara açıktır. Birincisi, kişinin doğru yoldan saparak yanlışlara yönelmesi, manevi açıdan kayıp yaşaması ve günahkar bir yaşam tarzı benimsemesi anlamına gelir. Bu rüya, Allah katında kabul edilmeyen davranışlara, ahlaki hatalara ve kişinin içsel huzursuzluğuna işaret eder. Ayrıca, yapılan çalışmaların beklenenden daha az verimli olacağına ve emeklerin karşılığının alınamayacağına da yorumlanabilir. Bu durum, kişi için zorluklar ve hayal kırıklıkları yaratabilir. Rüyada ağaç kesmek, sağlık açısından da olumsuz bir uyarıdır. Beklenmedik bir sağlık sorunu yaşanabilir ve bu durum tedavi sürecinde kişiyi zorlayabilir. Rüya sahibi, sağlığına dikkat etmeli ve olası sıkıntılara karşı tedbirli olmalıdır. Genel olarak, bu rüya, kişinin daha dikkatli olması gerektiğini, manevi yönden doğru yolda kalması gerektiğini ve sağlıkla ilgili daha özenli bir yaklaşım sergilemesi gerektiğini vurgular. Rüyada fidan sökmek, genellikle olumsuz bir şekilde yorumlanır ve kişinin hayatındaki yeni başlangıçların ya da umutların kesildiğine, başlanılan işlerin ya da projelerin yarım kaldığını işaret eder. Bu rüya, bazı hayallerin ya da isteklerin gerçekleşmeyeceğini ve belirli bir süreçte yapılan çabaların boşa gideceğini gösterebilir. Fidan sökmek, aynı zamanda bir şeyin ya da bir ilişkinin sona ermesi anlamına da gelebilir. Eğer rüya sahibinin ilişkileriyle ilgili bir belirsizlik ya da olumsuzluk yaşanıyorsa, bu rüya, bu ilişkinin sona ermesi ya da kopması şeklinde de yorumlanabilir. Rüyada fidan sökmek, bir şeyin kökünün yok edilmesiyle ilişkilendirildiğinden, rüya sahibi için önemli uyarılarda bulunur. Bu, kişinin hayatındaki olumsuz etkilerden kurtulması gerektiğini, yeni bir başlangıç yapmadan önce eski alışkanlık ve olumsuzluklardan arınması gerektiğini anlatan bir rüya olabilir. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.